Hepinize sevgiler arkadaşlar. on yedi yirmi üç Ağustos haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim şimdi. Ee, hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuracak etkileşim on dokuz Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Merküryen bir yeni ay. Ee, ne demek Merküryen olması? Yeni ayın gerçekleştiği dereceye Merkür çok yakın pozisyonda olduğu için Merküryen etkilerin biraz daha ön plana çıkmasını, bu yönde yeni başlangıçların ortaya çıkmasını, bu yöndeki şans ve fırsatların elde edilmesini düşünebiliriz. Merküryen olması aklımızda, kafamızda tasarladığımız, idealize etmiş olduğumuz şeyleri, fikir ve düşünceleri karşımızdakilere geçirmek, onları kabul ettirmek ve hayata geçirmek konusundaki, e, içeriği aslında beraberinde getiriyor. Diğer taraftan bu yeni ay e, Koç burcundaki Mars'tan pozitif yönde bir destek alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında harekete geçmek, risk almak, inisiyatif kullanmak konusunda da oldukça destekleyici ve karşılığını elde edebileceğimiz sonuçlar söz konusu olacaktır diyebilirim. Şimdi bunu bir değerlendirmemiz gerekirse Aslan burcu arkadaşlar gururlu, egolu, kendimizi gösterebileceğimiz, liderlik özelliklerimizi sergileyebileceğimiz, artık hani e, hayatımızda o figüranlıktan çıkıp başrolü elde edelim dediğimiz, e, böyle e, o hani e, kendimizi e, idealize ettiğimiz konularda o arzu ettiğimiz şeyleri e, elde edebileceğimiz şans ve fırsatları beraberinde getirebilecek bir e, yeni ay sürecinde bizi bekliyor diyebilirim. Şimdi Aslan burcu sizin adınıza arkadaşlar ortaklaşa kazançları, finansal temsiliyeti olan bir alan. Dolayısıyla e, bu alanda bir yeni ay olması öncelikle tabii ki parasal kazançlarınızda, gelirlerinizde bir takım artış olasılıklarını ön plana çıkartabilir. Ortaklaşa kazanç alanı ne demek? E, burası direkt birebir sizin kazandığınız e, kazançlar değil, e, üçüncü şahıslardan size gelen paralar olarak düşünebilirsiniz. Yani bir ortak işiniz varsa buradan elde edilen gelirler olabilir. Miras, nafaka meseleleriniz varsa buralardaki gelirler olabilir. Krediler konusu e, veya hani sigortasal meseleler, borç alacak, vergi konularıyla alakalı sizin elde edebileceğiniz gelirler söz konusu olabilir. Sponsor gelirleri söz konusu olabilir arkadaşlar. Yatırımcıların size vereceği paralar söz konusu olabilir. Buralardan biraz daha artış durumu söz konusu olması e, muhtemel diyebilirim. Şimdi Merküryen olması zaten uzun süredir bir süredir veya hani üzerinde çalışmış olduğunuz bu kazanç yollarını arttırmanızla alakalı bu yeni ay pozisyonunda, yeni ay zamanında biraz daha e, verimli bir süreç geçirmenizi, e, istemiş olduğunuz şeyleri karşınızdakilere kabul ettirmenin daha kolay olacağını gösteriyor. Koç burcundaki Mars'tan pozitif yönde bir destek alıyor dedik. E, Mars şu anda e, sizin ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme, gayrimenkul meselelerini simgeleyen alanınızda. Belki bir miras durumu varsa, bir ev satışı durumu varsa bunun gerçekleşmesi ve bu geliri artık almanız yönünde bir etki ortaya çıkabilir. Belki evlenme arifesindesiniz, evleneceksiniz. Evlendiğiniz zaman eşinizin gelirlerinin de ev ekonomisine katkısı olarak düşünebilirsiniz. Bunun yanı sıra belki hani şart ve koşulları şu an sahip olduğunuzdan daha iyi bir eve geçip hani biraz daha para arttırabilmek, bununla belki bir yatırım unsurunu ön plana çıkartabilmek durumu söz konusu olabilir. Kısacası aslında eve gelen, sizin dışınızdaki kişilerden evin içine giren, sizin cebinize giren paralarda bir artış durumu bu Aslan yeni ayıyla birlikte ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Haftanın ikinci yarısında ise Merkür ve Güneş Başak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir etki. <clears throat> Merkür yirmi Ağustos tarihinde geçiyor ve beş Eylül'e kadar bu alanda kalacak. Güneş de yirmi iki Ağustos'ta geçiyor ve bir ay kalıyor arkadaşlar Başak Burcu'nda. Bir kere toprak elementi Başak Burcu. Oğlak olarak siz de toprak elementisiniz. Dolayısıyla arada direkt birebir destekleyici bir etki söz konusu olacak. Merkür zaten Başak Burcu'nu yöneten gezegen olduğu için e, temsil ettiği konuları daha net, e, daha somut bir şekilde ortaya koyabilmesi, daha büyük başarılar e, elde edilebilmesi durumunu beraberinde getirecektir. Başak Burcu titiz, hassas, detaycı çalışmalar içerisinde olmak, mükemmeli elde etme çabasını aslında ifade eder. Dolayısıyla hani hem Merkür'ün hem Güneş'in bu alanda olduğu süreçte siz de son derece organize, disiplinli, sorumluluklarınızın bilincinde zaten öylesiniz Oğlak Burcu olarak. Ama Merkür ve Güneş'in de Başak Burcu'nda olması ekstra sizin yüceleceğiniz bir pozisyonu beraberinde getiriyor. Başak Burcu sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim alanları, hukuksal meseleler, e, yurt dışı seyahatleri, tatil planları, e, akademik kariyer e, veya eğitimlerle alakalı olan işlerinizi aslında içerisinde barındıran bir alan. Merkür bu alana geçiş yaptığı zaman saydığım alanlarda yeni anlaşmalar, sözleşmeler, yeni işbirliktelikleri fırsatları gündeme gelebilir. Güneş de bu alana geçiş yapıyor. Belki bu konuyla alakalı biraz daha detaylı araştırmalar yapabilmek, kendinizi ortaya koyabilmek veya buralarda e, hayata geçirebileceğiniz projeleriniz varsa bunu biraz daha ete kemiğe büründürebilmek ve daha somut bir hal kazandırabilmek mümkün olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada Başak Burcu'nun o mükemmeli elde etme çabasını da göz önünde bulundurursak bu alanlarda hayata geçireceğiniz konularda mükemmeli elde etme imkanınız söz konusu olabilir. Burada harcayacağınız çaba, göstereceğiniz emeğin karşılığını alabileceğiniz, sonuçta Başak Burcu verimli bir burç, karşılığını elde edebileceğiniz bir süreçte sizler için başlıyor diyebilirim. Hali hazırda zaten Aslan Burcu'nda bir yeni ay vardı. Ortaklaşa kazanç konularından bahsettik. Belki hani bu projeleri hayata geçirdiğiniz zaman bir yeni ortaklık fırsatı ya da yeni bir iş kurma durumu söz konusu olursa gelirlerinizdeki otomatik artışı da buna bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz diyebilirim. Dolayısıyla aslında güzel bir haftaya giriş yapıyoruz. Umarım tüm güzelliğiyle gelsin sizlere. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.